Evet, Hürriyet Daily News Genel Yayın Yönetmeni Murat Yetkin ile birlikteyiz. Murat, ben bu binaya gelmeyeli yıllar oldu. Açılışında milliyetteydim burada. Çok güzel olmuş gerçekten. Teşekkürler. Bana. Güzel bir uzaksınız ama şehirde. Açık ofis şeyine evet. çevirdi mimarlar. Evet. Hakikaten çok kullanışlı. Çok güzel olmuş. Bir ofis. Şimdi herkes merak ediyor. Başlık olarak ne olacak şimdi diye sorduk. Sen şimdi her bildiğini anlatırsan ortalık, ortalık karışır, Onun için yani şimdi ee, biraz otasal tarihi sorumlulukla şey yapalım, <gülüyor> <gülüyor> Yani ben biliyorsun sen de öyle. E, yani bizler e, eski usul gazetecilikten öğrendiğimiz kadarıyla yani ne teyit edebildiğimiz ne varsa onu hemen anında e, kullanmaya çalışan e, tipleriz. Yani. Evet, evet, sayılarımız zaman, giderek azalıyor ama, biraz, ama <laughs> böyle şimdi yani. Türkiye'de uzun bir süredir Tayyip Erdoğan birçok şeyi belirlediği için ve ona da ulaşmak çok da kolay olmadığı için e, beynine ya da yakın çevresine. Aramızda en son ulaşan sensin. Öyle evet, değil evet. <laughs> mi? Bayağı yıllar önce. Ama yani evet. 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 Ee, Dolayısıyla zor oluyor. Neyse, şimdi açıkçası ben ilk günden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın telaffuz etti erken seçim ya da kendi ilmi tekrar seçim ee, seçeneğini bir tür blöf olarak görmüştüm ve çünkü bir daha seçim olsa pek bir şey değişmeyecek. Niye böyle bir şeye tekrar giriyor diye ama geldiğimiz nokta bu. Ne değişebilir? Valla şimdi önce senin dediğin güzel bir şey var yani blöf olarak görmüştüm. Ben baştan beri blöf olarak görmedim. Çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın böyle hani şakası yok. Şakası olmayan bir insan. Yani e, şeyi e, siyasi zekası yüksek, manevra kabiliyeti yüksek ve her karmaşık problemi çok kısa bir süre içinde tek bilim yani denklem haline getirebiliyor. Dolayısıyla ve bunu da ifade ediyor. Ben seçim dediği anda onun o, o işi kafasına koymuş olduğunu fark ettim. Yani ve bunu da ciddiye aldım. Yani çünkü çok açıktı yani Halkların Demokratik Partisi'nin Yüzde onu geçtiği durumda şeyin dört meclis yani dört partili mecliste bir şeyin olmayacağı ortadaydı. Yani Adalet Kalkınma Partisi'nin tek başına hükümet kuramayacağı ortadaydı. Bu daha önceden yapılan simülasyonlardan belliydi. Her şeyden belliydi. Dolayısıyla o formülasyonla Anayasa değişsin değişmesin yani de facto ya da de jure, fiiliyatta ya da yasal olarak e, başkanlık yetkileriyle e, sanki başkanlık sistemiymiş gibi e, hareket etmesinin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir yolu vardı. O da Adalet Kalkınma Partisi'nin tek başına hükümet olmasının devamı. Dolayısıyla o e, denklemi olabildiğince e, kendi lehinde e, değiştirme e, şeyine, ee, tamam, yoluna gidecekti da, bu baştan baştan görülüyordu. Bunu da saklamadan, gizlemeden açıkça ifade etti. Peki nasıl olur da HDP mesela 7 Haziran'da %13 almış bir partiyi 8 Haziran'da siz erken ya da 9 Haziran'da erken seçimi telaffuz ediyorsun? Ne olabilir? Yani o ne, şimdi, oyunu nasıl şimdi, bozabilir? ya da gidişat şimdi, nasıl Şimdi şöyle bir şey var. Yani e, yani Erdoğan'ın şapkası tavşanlarla dolu. Yani sürekli hiç beklenmedik bir anda bir koz oynayabiliyor. Ama de çıkma diye. Mesela geldi. şu oldu. Tabii doğru. Her zaman evdeki hesap çarşıya uymuyor ama o çarşıdaki hesabı kendi lehine çevirmek için bir takım hamleler yapmaktan da geri durmuyor. Siyah her siyasetçi yapar. Yapabilen yapar. Örneğin altın bir fırsat şeyin önünde yani Erdoğan'ın önünde 7 Haziran sonrası işte çıkıp Başbakan Ahmet Davutoğlu TRT ekranında çıkıp artık başkanlık sistemi bu sonuca göre geçersiz olmuştur demiş olmasına rağmen mesela Deniz Baykal'ın meclis başkanlığı adayı onunla görüşme bir anda Erdoğan'ı tekrar siyaset denkleminin hem ortasına hem tepesine çıkardı yani herkes yeni hükümet ne olacak? nasıl kurulacak filanı bıraktı. Bir anda herkesin dikkati meclis başkanı kim olacağı çevrildi. O meclis başkanlığı sistemini de ikinci hamle ondan sonra geldi. Meclis başkanlığı sistemini e, şeye yani teamülde olduğu gibi hemen e, gitmektense aynen anayasada yazdığı üzere anayasa buna izin veriyor. Tamam mı? Divan oluştuktan sonra ben bakacağım filan dedi hükümet kuruluşuna. Meclis başkanlığı sürecinde uzattı mı? Bu arada muhalefet birbirine girdi. Zaten hani öyle bir blok falan yoktu. Yani bunu herkes biliyordu. Yani bir şeye karşı olmak demek başka bir şeyi kurabilme potansiyelini kendiliğinden e, taşımıyor içinde. Dolayısıyla e, ikinci hamlede o oldu. Üçüncü hamle nereden gelecek diye bekliyorduk. İncirlik'ten geldi. Hı hı. Yani Amerika Birleşik Devletleri'yle bir anlaşmadan geldi. E, şimdi yani bu üç hamleyle Erdoğan yapmak istediklerini yaptı. Yani bir belki şeye ulaştı. Erken belki Cumhuriyet Halk Partisi ile Adalet Kalkınma Partisi'nin bu istikşafi koalisyonu yapar mıyız yapamaz mıyız görüşmeleri de belki bu anlamda bir şey sayılabilir ama Erdoğan'ın hamlesi olmaktan çok Davutoğlu'nun bir hamlesiydi. Fakat yani geldiğimiz noktada koalisyon kurulamıyor. Türkiye Peki, seçime tamam. gidiyor. Cumhurbaşkanı da tatile çıktı. Yani Rize'ye gitti. Cami açılışına birkaç gün de Rize'de Seçir geçecek. Şimdi... Yani şeyi e, yoğun bir mesai tamamlanmış oldu. Onun e, ve tatile çıktı sayın Cumhurbaşkanı. Peki, şimdi orada Davutoğlu dinlerken en önemli husus bu işi Cumhurbaşkanına bırakmayalım. Meclis seçim kararı alsın diyor. Ben bunu şöyle yorumluyorum. Cumhurbaşkanına bıraktırırsa anayasal olarak 45 günlük süre içerisinde kurulamaması durumunda bir seçim hükümeti, anayasal bir seçim hükümeti kurulması durumda HDP dahil bütün partiler e, 116. madde öyle diyor. Evet. evet. Burada sanki HDP'nin 3 aylığına da olsa seçim hükümetine bakan vermesini engellenmek isteniyor sanki. Bir anlamıyla öyle. Öde, öbür taraftan baktığınızda mesela Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli de yeniden seçim şeyine kapalı. Erken seçime kapalı değil yeniden seçime kapalı. Çünkü o da işte HDP şeye girmesini istiyor bir de kendisi de girsin istemiyor. Yani böyle bir şey de var ama erken seçim hükümeti farklı diyor. Ben bu koşullarda bir erken seçim hükümeti kurulması eğer Milliyetçi Hareket Partisi'nin doğrudan ya da dolaylı desteğiyle. Yani bununla neyi kastediyorum? Doğrudan destek meclis çatısı altında biliyorsun şeydir. E, hani oy verirsin istediğin yönde olan bir kanun tasarısı vardır, bir bir karar vardır. Ona oy verirsin. Dolaylı destek oy o, vermezsin. Oylamaya katılmazsın, boş verirsin, çekinser verirsin. Yani bunlar da dolaylı destek sayılır. Ha Milliyetçi Hareket Partisi doğrudan ya da dolaylı. Kendi koşullarına uyarsa ki görüşmeye hazır olduğunu Sayın Bahçeli ifade etti Sayın Davutoğlu'nun davetine. E buna uyduğu takdirde yani koşullarına uyduğu takdirde bu görüşmeyi yapabilirler. Diyelim olmadı. Yani diyelim Merkez erken olmadı. seçim formülü olmadı. Yani meclisten bu erken seçim kararını diyelim Davutoğlu çıkartamadı. Ben o durumda e, Erdoğan'ın her şeyi e, şey yaparak yani her bütün ihtimalleri gözeterek e, o yeniden seçim hükümetini de gidebileceğini düşünüyorum. Ama oraya HDP'yi de katmak zorunda kalacak. Yani HDP vermeyeceğini, üye vermeyeceğini ilan etti. HDP MHP. MHP, MHP katılmayacak ama HDP'nin Selahattin Demirtaş'ın böyle dolaylı açıklamaları var. İşte biz vermeyiz, şey niye katılalım ki filan gibi şeyleri var. Yeniden seçim şeyinden söz ediyorum. Ee, her yapabilir. Sonuçta belli isimlere teklif eder. Yani partinin seçtiği isimlere değil, Partiden kendi seçtiği isimleri teklif eder. Parti hayır biz bunları veririz. De. O zaman verme falan bilmiyoruz. Çünkü neden bilmiyoruz biliyor musun? Bir örneği yok. Daha önce hiç olmadı. Peki Murat. Tekrar başa dönelim. Ne değişti de adalet ya da ne değişecek de adalet ve kalkınma partisi bu seçimden tek başına iktidar olma umudu yükselmiş oldu. Valla bu şansı... E Erdoğan da Davutoğlu da değerlendirmek istiyor. Bir, bir şans var ortada diye görüyorlar. Hani hakkımızı bir daha deneyelim. Çünkü şöyle bir bakış var. Ee, sen de biliyorsun bunu. Hani seçmen bize bir e, mesaj vermek istedi. Kendinize çekip düzen verin mesajı vermek istedi. Diye. Şimdi bakış bu olduğu zaman ya ben şansımı bir daha deneyeyim. Aynı hataları yapmazsam belki e, işte şey yaparım. E, 276'yı bulurum bakışı var. E, tabi bunun doğan sonucu benzeri bir sonuç çıkarsa, yani 276'yı bulamazsa Adalet Kalkınma Partisi bu tez de çökecek. Yani seçmen bizi aslında çok seviyor ve ders vermek için biraz hani mesaj vermek için bizi e, şeyin 276'nın altında bıraktı tezi de e, geçersiz kalmış olacak. E, ama ondan sonra tabi herkesin kafasındaki soru e, yine olmazsa bir daha mı gideceğiz seçime? Yani bir daha mı gideceğiz? Yani hani beni seçene kadar seçim olmasını istiyorum ben mi diyeceğim? Yani öyle bir şey olamadı. E, i̇şte öyle bir durumla e, Kasım gibi çok yakın bir tarihte aslında karşılaşabiliriz yani. Ama o zaman herhalde koalisyon meselesi herhalde. Şimdi Peki. burada da tabii dış faktörler falan devreye giriyor. Yani bunu e, Sayın Davutoğlu'na sorduk bir vesileyle geçenlerde. E, ben sordum. O da dedi ki ya tamam öyle ama seçime kadar bakarız neler olur. Yani iç dış gelişmeler falan var. Baksanıza yani Suriye'de Irak'ta neler oluyor ve bütün bunların üst denkleminde İran'ın nükleer anlaşması var. Yani İran'ın nükleer anlaşması o kadar küresel bir ölçekte bir gelişme ki e, her şeyi etkileyecek daha, daha başlamadı bile etkilemeye. Yani sadece Suriye, Irak değil bütün İsrail... Suudi Arabistan, Mısır, mem Körfez filan bütün denklem yeniden kurulacak burada. Yani ister istemez kurulacak. Bütün bunların alt başlıkları var. Bu arada bir incirlik şey var. Mesela işte bugün yarın Türk uçakları da, Türkiye 16ları da muhtemelen bir şey katılacak bu operasyona işte iki gün önce Amerikan uçakları ilk incirlikten şeyi vurdular. Bakan yani kabul etmemiş dışları bakın. Sonra bir not ilettiler zannediyorum haber sırasında, aynı yayında, haber Türk yayını sırasında ben Türk uçakları katılmadım demek istedi de, diye Sayın Bakan e, kendi Peki sözlerini o, e, düzeltti. Türkiye'nin IŞİD'e karşı Uluslararası Koalisyon'la aktif bir şekilde mücadele ediyor olması seçime doğrudan etki yapar mı? Bilmiyoruz ki. Yapabilir. Çünkü e, anlaşma kamuya açık bir anlaşma değil. Yani e, kamuya açık görünüşte askeri bir anlaşma. Yani işte Türkiye incirlik üssünü açtı. Amerika oradan operasyonlara başladı. Başka ülkeler de katılacak zannediyorum. Yani işte Fransa'nın, İngiltere'nin. ve İsrail'e şer koymuş. Zaten cezan. onlar aktif olarak katılmıyorlar. Yani onların uçakları uçmuyor zaten. Yani o biraz propaganda amaçlı bir laf. Yani hani Körfez'deki uçakların buraya gelmesi de çok mantıklı değil doğrusu. Onlar daha çok zaten Irak coğrafyasında, yani Ramadi, Musul Peki, o bölgelere yoğunlaşıyorlar. Murat, şimdi seçim atmosferine girdik. Kasım hatta Ekim diyorlar. Yüksek Seçim Kurulu'nun şeyine bağlı olacak bir yerde. Ekim'de de olabilir. Ya da meclis kararına bağlı olacak. Her halükarda önümüzdeki seçimin de ana partisi, kilit partisi yine HDP olacak değil mi? Valla onun barajı aşıp aşmaması pek çok şeyi belirleyecek. Şimdi çok marjinal yani marjda, marjinde, sınırda hesaplar yapılıyor Adalet Kalkınma Partisi içinde. Şöyle ki ya dört partili de olsa bizim tek başına hükümet kurma şeyimiz olabilir mi? Yani işte yani HDP barajı açsa, açsa bile yani diyelim açtı oyu düşük çıktı işte CHP'nin de oyu düştü MHP'nin de düştü bizim oyumuzda çıktı işte yüzde 49'a 50'ye o zaman işte bu kuruyoruz filan gibi yani bu hesaplar yapılıyor yapılmıyor değil herkesin önünde simülasyon şeyleri işte don simülasyonları başka simülasyonlar şu kadar yüzde alırsak şu kadar vekil çıkıyor, bu kadar yüzde olsak, bu kadar vekil çıkıyor diye bunu sadece Adalet Kalkma Partisi, bütün partilerde bu hesaplar şimdi yapılıyor. Ama tabii Halkların Demokratik Partisi'nin şeyi geçtiği noktada adını getirin, yüzde on barajını geçtiği noktada ee, şeyin e, çok zorlaşır Adalet Kalkınma Partisi'nin. geçemediği noktada da kesin tek başına iktidar olur sanki değil mi? Öyle gibi görünüyor. Bir iki soru üzerinden gidelim. Bu Periskop'un en güzel şeyi biliyorsun interaktivitesi. Erken seçimin ana gündemi ne olur? Erken seçimin ana gündemi Adalet Kalkınma Partisi'nin e, tek başına hükümet olup olmaması olur. Yani. kendisinin de tabi e, bunu tabi yani istikrar adına evet. tek başına Bakın gördünüz e, neler oldu işte ne kadar karıştı ortalık e, bir iktidar boşluğuna biz meydan vermedik ama işte terörist örgütler boş durmadı filan yani bu hani oturup sen de bu konuşmanın metnini yazabilirsin ben de yazabilirim hani şeyler artık belli tecrübeye sahip her gazeteci arkadaş bunu oturup yazabilir yani. Peki ekonomik koşullar AKP-MHP koalisyonunu kaçınılmaz hale getirir mi? An itibariyle herhalde yani. Hala bir erken seçimden vazgeçme ihtimali. Vallahi bu seçenek hala masada duruyor. Yani Milliyetçi Hareket Partisi buna katılmayacağını söylüyor. Ee, Adalet Kalkınma Partisi'nin tabanında koalisyon kuracaksak MHP ile MHP kuralım şeyi var fakat e, sayın başbakanın dün e, söylediği e, artık önümüzde tek seçenek e, seçimdir ve bunda bir an önce yapmak gerekir e, beyanıdır bir an önce hatta aşı e, aşı örneğini verdi yani bir benzetme yaptı hani bünyenin buna ihtiyacı varsa onu bekletmemek lazım bir an önce aşı olmak lazım diye bir benzetmeyle de e, gitti. Dolayısıyla ben şu anda e, sayın başbakanın ve Adalet Kalkınma Partisinin artık seçim odaklı olarak e, senaryolar üzerinde çalıştığını düşünüyorum. Peki Erdoğan yine miting yapar mı, başkanlık sistemini savunur mu ve bunun etkileri ne oldu yeni seçimde? Yapmaması için bir neden var mı ortada? yani Hayır, Mesela geçen sefer yaptım, işe yaramadı diye düşünüp vazgeçer. Burada Adalet Kalkınma Partisi içinde de iki görüş var biliyorsun. Bir kısım diyor ki ya yapmasaydı biz belki yani bize evet. oy kaybettirdi. Bir kısım da diyor ki ya Bir yapmasaydı ilk bu kadarı da alamazdık. Hı. Şimdi dolayısıyla kabul edin etmeyin. Yani bu partinin doğal lideridir. Yani Adalet Kalkınma Partisi'nin doğal lideri hala opar diyorsun yani. Yani lider başka, genel başkan başka. Peki sence hani AKP'liler şöyle diyor, böyle diyor. Sence bana göre ben iki tane İzmir ve Diyarbakır'da Cumhurbaşkanı izledim mitingini. Evet. Birisi stat'taydı İzmir'de, birisi istasyon meydanındaydı. İzmir neyse de Diyarbakır mitingi fiyaskoydu koydu yani. Ve bana göre olumsuz etki yaptı. Sen ne diyorsunuz? Diyorsun? 7 Haziran öncesi Cumhurbaşkanı'nın sahaya ben, inmesi. Ben kısmen bazı Türkiye'nin bazı coğrafyalarında olumlu hmm. e, etki yaptığını, bazı coğrafyalarında da olumsuz etki yaptığını düşünüyorum. Evet. Dolayısıyla e, bu Yorumlar e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın herhangi bir şey yapmayı istiyorsa ondan geri bıraktırmayacaktır. Çünkü biliyoruz ki mesela şu anda önüne konulan anketler e, köklü bir değişiklik mecliste beklenmeyeceğini gösteriyor. Buna rağmen e, bir daha e, bu şansı bu, denemek bu, istiyor. Bunu sormuş bir izleyici. Aritmetik erken seçimde değişmezse ne olur? Vallahi ben de çok merak ediyorum ne olur <laughs> günlerdir de bunu hani yazıp duruyorum yani ne olur acaba olmadı bir kere daha mı deneyelim derler yoksa ya ne yapalım artık hani zaten daha iyi bir diyalog oluşmuştu. Mu derler yani o, bilmiyoruz ama e, yani tabi anket sonuçlarını söylemeye şeyimiz yok yani bazılarını biliyorsun hani söylememek üzere alıyoruz ama yayınlanan anketlerden hani yola çıkabiliriz bu yayınlanan anketlerde evet Adalet Kalkınma Partisi'nin 1-2 oy arttığı görülüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde artış olduğu görülüyor. Çünkü bir parantez açalım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi şu seçimden bu yana geçen süreçte hep pozitife oynadı. Yani evet. hep olumlu. Bozan ben olmayayım. Kemal Kılıçdaroğlu hep yani olumlu şey yaptı. Yani hiç hayır demedi. Son güne kadar Hatta işte bugün gazetecilere konuşmuş gazetelerde var keşke hani baştan olmuyor deselerdi. Ama o bile bile hani bozan tarafı olmamak için şey yapmadı. Bunun seçmen nezdinde bir değerinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarında da bu anketler çerçevesinde söylüyorum bir miktar düşüş görülüyor. Evet. Bunun ben Kürt çözüm süreciyle falan bağlantılı olduğunu düşünmüyorum. Bizim bizim, bizim kadar. seçmen biraz böyle atarlanmayı falan seviyor. İtirazlı böyle o olmaz falan seviyor ama sürekli itiraz yani sürekli ayak frende durunca yani biz hani bir şey yapmak için sana oy veriyoruz falan diye düşünen de oluyor. Şimdi bir soru. Adalet ve Kalkınma Partisi diyelim ki 277 78 peki çıkardı bu bile tek başına iktidarın kalıcı olmasını zorlaştırmaz mı diyor. Yani böyle milimle olsa... Evet zaman. bunu söyleyenler var. Bazı yani gazeteci arkadaşlarımız da bunları söylüyor. Nur kimdeyse Süleyman odur. Evet. Rahmetli Süleyman Demirel'in bir ara söylediği gibi o zaman meclis kompozisyonu farklı bulun 226'yı düşünün diyordu. Şimdi bulun 276'yı düşünün derler. Yani bunlar subjektif değerlendirmeler. Sonuçta alan alıyor. Mühür kimdeyse Süleyman Hatta olur. şey bile olabiliyor yani 276 olmadan da bugün MP oylamaya katılmasa. Güvensiz, o 276 güvensizlik oyu için e, düşürmek için gerekiyor. Güven o için. Güven o için basit çoğunluk o anda mecliste bulunanların basit çoğunluğu. Bir yeterli. soru AKP kongresinden ne bekliyorsunuz? Şimdi bir kere kongre oluyor mu gerçekten? Kongrenin olacağı söyleniyor ama henüz resmi duyurusu belki de bugün yapılacak. Çünkü, Çünkü bugün onlar Adalet Kalkınma Partisinin 14. kuruluş yıl dönümü büyük bir evet. toplantı yapacaklar. Belki orada açıklayacaklar. Bilmiyoruz. Çünkü sorduk ve galiba cevap vermedi ona, değil mi? Dün. Evet. Basın toplantısında sorulacak. Tam, tam şey yapmadı orada. Ee, işte Peki diyelim seçimden önce kongre oluyor. Ne beklersin? Nasıl bir kongre beklersin? Yani böyle şu var anda, olan yönetimin. Şu anda görünen hava Davutoğlu'nun yerini koruyacağı. Belki güçlendirerek koruyacağı. Ama parti yönetiminde bir takım değişikliklere gidileceği Çünkü ortada tüzükten kaynaklanan bu işte üç dönem sorunu var mesela. Şimdi daha önce yani bu 7 Haziran seçimlerinde üç dönem şeyine takılan, engeline takılan milletvekilleri var. Evet hepsi için değil belki ama şöyle bir 20 küsur kadarı Bunları için parti şey, Ama ne olacak? Bunlar tekrar aday olmak isteyecekler. Şimdi seçim tekrarı olunca daha önce bu seçim tekrarıyla hiç gitmedik. Bilmiyoruz yani. Önümüzde örnekler yok. A acaba aynı milletvekili aday listeleriyle mi gidecekler? Bu bütün partiler için geçerli. Sadece evet. Adalet Kalkınma Partisi için değil mi? Orada bir de üç dönem kuralı var. Yani şimdi mesela Cumhuriyet Halk Partisi de ön seçim yaptı. Epey bir e, ilde ön seçim yaptı. Şimdi ön seçimi kazanmış olanlar o hakları baki olarak kalacaklar mı? Ama mesela İlhan Özkes kontenjandan da istifa etti şimdi. Kontenjan başka. Kontenjan zaten şey evet. genel başkanın inisiyatifine siyasi partiler yasasına göre bırakılmış bir şey. Ama ön seçime gittiğiniz zaman o ön seçim, ön seçim şeyleri muhafaza edilir. Ama Yüksek Seçim Kurulu'nun yine buna olur vermesi lazım. Yani bak burada da bir şey var. Bir belirsizlik de burada ama var. Ama erken seçim kararı alırsa meclis yani şimdi AKP erken seçim kararı ayrı ama yeniden evet. seçim kararı alırsa ortada daha önce hiç evet şahit olmadığımız, bir yaşamadığımız bir durum ortaya çıkacak. Evet. Şöyle de bir soru var tabii erken seçim ya da tekrar seçim iki ayrı durumda da e, AKP'nin üç dönemlikleri giremeyenler bu sefer girebilecek mi? Mesela i̇şte, Ali Babacan aday olabilecek mi? Bir, bir şimdi, erken seçim olursa olabilecek. olabilecek ama şimdi tekrar ben seçim. bu benim yorumum. Evet. Yani belki de diyecekler ki abi bu yeniden seçim e, kategorisine girer. E, ama AKP'nin lehine değil mi yani bu üç dönem. Şimdi öyle bağlayalım. durumda da mesela Zannediyorum 26 kişi var şu anda Adalet Kalkınma Partisi milletvekili. Önümüzdeki seçimlerde 3 dönem Mehmet süresini dolduracak var. Bir bakanlar var evet. aralarında. Yani e, şimdi onların durumu var mesela. Evet e, istersen burada var mı başka soru senin yok. Burada noktalayalım çünkü çok bilinmez şey var e, ama e, sonuçta ülke seçime gidiyor. Öyle görünüyor. Ülke seçime gidiyor görülen işaretlerde seçimde çok büyük oy değişiklikleri şu, şu anki koşullarda beklenmiyor. şu anki koşullarda yani buradan seçime kadar olan sürede içeride dışarıda ekonomide evet. neler yaşanacak Ama seçimi de yine Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tek başına iktidarını bir kere daha zorlama seçimi olarak Bana kalırsa böyledir. Ve yine de belirleyici olacak olan HDP'nin kazanacağı, alacağı oy ve kazanacağı %10'u yani geçip geçemeyeceğidir. Evet. Sence geçecek mi? Şu anki koşullara göre geçecek görünüyor. Ama dediğim gibi hep onu yani. vurguluyorum. Çünkü şu anki koşullar sadece Türkiye'ye bağlı değil. Yani bütün bölge müteşkir değişim tırmanırsa içinde. tırmanırsa HDP'nin aleyhine olur mu? Olabilir. Hükümetin de aleyhine olabilir. Çünkü sonuçta asayişi sağlamakla görevli kurum Ülkede hükümet. Bana göre. Hem sadece asayişi değil. Burada yanılgıya düşmemek lazım. Asayişi ve kişi hak ve özgürlüklerini, insan haklarını hem, güvenliği sağlarken kişinin haklarını, hukukunu sağlamakla görevli kurum da hükümettir. Ben Bunu da unutmamak şahsen lazım. şahsen çatışmanın tırmanmasının AKP ve HDP'yi olumsuz, özellikle MHP'yi olumlu sandıkta etkileyeceğini düşünüyorum. Tırmanmasının. Valla ben çok emin değilim ondan. Yani diğer ikisinden eminim de Milliyetçi Hareket Partisi'ni de acaba olumlu yönde mi etkileyecek e birisi bir, de oyunu arttırsın Murat. Çünkü çünkü... Hepsi CHP'ye mi gidecek? Yok yani ama CHP'nin bir miktar oyunu evet. artıracağını düşünüyorum. Fakat şimdi Adalet Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi arasında oy geçişkenliği var. Bu arada Saadet Partisi ile Büyük Birlik Partisi ittifakı fiilen çöktü. Mustafa Kamalak büyük bir hayal kırıklığı içinde olduğunu ifade etti biliyorsun. Ee, ama Mustafa Kamalak şey demiş, erken seçimde iktidardı demiş. Ya, her partinin tabii kitlesine söylemek zorunda olduğu bir takım şeyler vardır ama ortada olan bir yüzde iki gibi bir şey var. Şimdi o yüzde ikinin bir kısmının ıı, Adalet Kalkınma Partisi'ne gideceğini, bir, belki bir kısmının, küçük bir kısmının, büyük bir kısmının, bilemiyorum, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gideceğini varsaymak mümkün. Ee, ama bir yandan da bu iki parti arasında geçişkenlik var. Keza Adalet Kalkınma Partisi ile Halkların Demokratik Partisi arasında da oy geçişkenliği var. Özellikle Kürt seçmen e, evet. çerçevesinde. E, bu partilerle hiç oy geçişkenliği neredeyse olmayan blok olarak giden Cumhuriyet Halk Partisi var. Ha oradan her bütün partilerdeki hani ya çatışma olmasın hani biraz daha e, Pozitife doğru bir gündem kurulsun, daha merkezde bir gündem kurulsun diyen hani sayıları çok yüksekte olmasa da oylar belki ikinci tercih oyları olarak CHP'yi tercih tamam, ederler bilmiyoruz. Şöyle bir yani. mesele var biliyorsun, e, CHP'nin diyelim ki 2-3 puan arttırması çok büyük siyasi tabloda çok fazla bir şey değiştirmiyor. Değiştirmiyor çünkü o 2-3 puan artış Doğu Güneydoğu illerinden olacak gibi görünmüyor. Evet. Daha çok batı İmler ve merkez illerinden şey ama olacak mesela, gibi. Çok fazla bir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 3 puan 4 puan arttırması onu belki tek başına iktidara taşıyabilir. Olabilir. Çünkü yani şeylerin e, illere göre e, oy ve temsil oranları aynı değil. Evet, Murat Yetkine çok teşekkür ediyoruz. Hürriyet gazetesinin genel yayın yönetmeni. Çok sağ ol. Deneyimli bir Ankara gazetesi ama şimdi İstanbul'da olarak. Yok evet, ben hep kendimi Ankaralı hissediyorum evet, galiba. Evet. evet. <laughs> Çok sağ olun. <laughs>